Hayallerimizin gerçek olduğu anlar, hayatımızın en güzel anlarıdır. Yeni başlangıçlar, yeni bir yuva, yeni bir yatırım her zaman heyecanlandırır insanı. Alyans Yapı gayrimenkul sektöründe iki bin yedi yılından bu yana kazandığı prestijle, inşaat sektörüne adım attığı iki bin on iki yılından bu yana da hazırladığı projelerle depreme dayanıklı ve estetik yapı konseptiyle yatırımlarınızı en iyi şekilde değerlendirmeniz için fırsatlar sunuyor. Apartlar, lüks daireler, geniş, ferah yaşam alanlarıyla size özel müstakil yapılar, dubleksler, villalar. Mağaza ve dükkan konseptinde ticari mekanlar, iş yerleri. Yapı sektöründe bir ilke imza atan Alyans Yapı, kalite çıtasını bir basamak daha yükseltiyor. Garanti belgeli daire uygulaması. İnşaatını gerçekleştirdiği dairelere iki yıl geçerli, imalat ve uygulama hatalarına karşı sözleşme kapsamında yer alan tüm aksamlarla birlikte ilgili firma garantisiyle sahip olacaksınız. Gayrimenkulleriniz, arsalarınız ve yenilemek istediğiniz binalar için en uygun yatırım alternatiflerini Alyans Yapı ile birlikte değerlendirmeye ne dersiniz? İletişim sıfır iki yüz yetmiş altı iki yüz yirmi üç doksan dört kırk sekiz. İslice Mahallesi ikinci Gümüş Sokak numara on dört Taksim A, Uşak. w w w nokta uşak alyans yapı nokta com.